Evde kal Türkiye diyerek sözlerime başlıyorum. Bugün size evde Hatay döner nasıl yapılır onların sırlarını göstereceğim ve çok kolay olduğunu görüp siz de evde aynısını yapacaksınız. Hadi bakalım. Şöyle tavuklarımızı bir kabın içine boşaltıyoruz. Çünkü bunları soslayıp bir üç saat beklemeye alacağız. Hazırlamış olduğum baharat çeşitleri. Domates salçamız, yoğurt. Hatay sosunu hazırlıyoruz. Ufak baharatlarımızı ilave ediyoruz. Ve tabi bunu kaynatacağımız için iki bardak suya ihtiyacımız var. Yüksek ateşte bir dakika boyunca işte, e, pişireceğimiz tavayı ısıtıyoruz. Buzdolabından çıkardığımız tavukları güzelce düzüyoruz. Ama şu sesi alacağız. Bu mühürleme sesi olacak. Duyacağız. Bunu yakmadan çeviriyoruz. Evet. Salata için özellikle bu soğanları kullanıyorum. Çok lezzetli olsun diye.
Kırmızı.
Kırmızı soğan, evet. Muz kaynayıp tam istediğimiz kıvama gelene kadar altı açık kalacak. Tamam. Bir şey koymadan sadece salata yiyebilirsiniz. Dürümümüzün içine koymak için biberlerimizi közlüyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ekmeğimizi hazırlamayı gösteriyorum. Hazırladığımız sosu ekmeğimize döküyoruz ve bunu şöyle tam kebap ekmeğine çeviriyoruz. Soldu biberlerimiz, közlenmiş biberlerimiz, bunları dürümlerin içine koyacağız. Biberlerimizi böyle ince ince doğruyoruz. Çok kızartmadan böyle, evet, şöyle hazırladığımız içten koyuyoruz ve hazırladığımız biberimizi koyuyoruz.
Bana gerek.
Hataylıyız. Ve bolca tavuğumuzu koyuyoruz. Bize boşuna Artur Hatay dememişler. Sosumuzu koyuyoruz.
Hmm.
Ve dürümümüz böyle.
Wow, made in Turkey.